Bu ulusal kurtuluş mücadelesi hissinin Adana'da doğduğunu kendisi bizzat ifade eder. Ve Adana'yı işgal eden güçlü silahları olan Fransızların desteğiyle zulümlerine maruz kalan Adana bir milli kurtuluş hareketi başlattı. Bu milli kurtuluş hareketinde özellikle büyük katliamların olduğunu hepimiz biliyoruz. Adım demeden Fransızların desteğiyle vatandaşlarımızı katledildi.
Koparken kıyamın parlayan yıldızıdır Adana. El olup coşan, lal ol sonsuza kadar sizedir. Siz gömülenlerin makbelidir. Sonsuza dek dinmeyecek, dalgalanan bayrak.
Kurtuluş destanlarından tepeler, yamaçlar, sel yatakları. Dinleyin, dinleyin ey Toroslar, ey şu mavi göklerin basamakları.
Sen de dinleyerek uyu şehidim. Ovalardan gelen çıngırakları öyle ovalar ki şafaklarıdır. Esti gelinlerin al duvakları, seyredin seyredin ey Toros.
Ödül töreni. Jandarma Genel Komutanlığı, Genel Komutanlığı Merasim Bölüm Komutanlığı, Tüfek Komutanlığı'nca üzüm salkım gösterisinin sunulması.
Değerli basın, hepinizi saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün 5 Ocak 2023. 101 yıldır biriz. 100 yıldır özgürüz. 5 Ocak Adana'nın kurtuluşu hepimize kutlu olsun. Ve bugünleri bize bahşeden Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına, yiğit, kahraman Adanalı atalarımıza saygılarımı, minnetlerimi sunuyorum. Cumhuriyetimizin 100. yılı. 2023 bizim için ayrı bir gurur yılı. İnşallah büyük bir heyecanla 100. yılımızı kutlayacağız. Değerli arkadaşlar, değerli protokol, Adana kadim topraklara sahip. Tarih boyunca çok önemli bir yere Sahip olmuş ve büyük sorunlarla, büyük mücadelelerle her zaman karşılaşmıştır. Esasında ecnebilerin gözü sadece 1918'lerden sonra işgal altında olmadı. Bu topraklara ilgi her zaman vardı. Ve özellikle 1800 yılların sonlarında Amerika'daki işgal iç savaştan dolayı duran pamuk üretiminden kaynaklı ve Adana'nın verimli topraklarına o zamanlardan göz diktiler. 1800'lerin sonunda Fransızlar, İngilizler pamuk üretimi için buraya göz dikmişlerdi. 1895 yılında Zeytinburnu'nda 414 Osmanlı askerini hunharca öldürdü Ermeniler değerli kardeşlerim. Biraz tarihimize hatırlamamız gerekiyor. Ve 1918 31 Ekim'de Van Sanders'ten komutayı teslim aldığında Mustafa Kemal Atatürk, Van Sanders şöyle diyor. Diyor ki savaşı kaybettik.
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti. Seyhan Adana Koleji Ortaokulu öğrencisi resim yarışması birincisi Serra Gökçe İrday. Seyhan Osman Gazi Ortaokulu öğrencisi resim yarışması birincisi Kevser Nehir Yıldırım. Öğrencilerimize ödüllerini vermek
Aslu. Vakti süruru sefa. Mehterbaşı. Hey hey.
Merhaba. Ey mehteran.
Merhaba. Mehterbaşı.
Növbete sela, der faslı, tekbir ve cenk marşı. Haydi. Ya Allah.
O mübarek bayrak, işte bu bayrak.
Özel asayiş personeli olarak bizler, sizlerde aldığımız güçle ve yüreğimizdeki vatan aşkıyla görevden göreve koşuyoruz. Şehit kanlarıyla sulanmış bu kutsal toprakları korumak uğruna hainlerin karşısında göğsümüzü siper ederek
İçinde.